Bir dizi ziyaret ve incelemeler için Bodrum'a gelen Muğla Valisi Amir Çiçek, mahalle muhtarları ve sivil toplum örgütleriyle bir araya geldi. Yokuşbaşı Mahallesi'nde bir otelde düzenlenen toplantıya Muğla Valisi Amir Çiçek, Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Muğla Emniyet Müdürü Hakan Çetinkaya, İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Halil Çelik, Muğla ve Bodrum'da görevli daire amirleri, mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarının başkanları katıldı.
Mensup arkadaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Her, biz de bir vatandaşız. Yani kusura bakma, vatandaş dediğimiz zaman şu anda masanın bu tarafında oturuyoruz ama
Bodrum'un daha güzel olması için işleri yürütenlerle birlikte bir arada olduklarını ifade ederek sözlerine başlayan Vali Çiçek şunları söyledi.
uzakta aramayacağız problemlerimizi, çözüm yollarını problemlerini kendimiz çözmeye çalışacağız. Bugün burada sizlerle özellikle şunu bilmeniz için ve bazı konuları bizzat yerinde çözmek için, zaman harcamamak için ve yaptıklarımızın ve yapacaklarımızın daha iyi olabilmesi, yaptıklarımızı da daha iyi hale getirebilmek için birlik, birlikteliğin olmasının gerekli olduğunu bir kez daha vurgulayarak sözlerime başlamak istiyorum. Fakir olsun, zengin olsun, fark etmiyor. Yaşlı olsun, genç olsun, kadın olsun, erkek olsun. Etnik yapısı ne olursa olsun, dini düşüncesi, felsefi yapısı ne olursa olsun, insan olduğu için, Allah'ın yarattığı kulu olduğu için, onun yaşaması gerekli şartlar neyse onu sağlamakla hepimiz görevliyiz.
Vali Amir Çiçek katılımcılara söz vermeden önce Bodrumspor'un şampiyonluğunu da kutlayarak emeği geçen herkese teşekkür etti ve bu şampiyonluğun Muğla için çok önemli olduğunu dile getirdi. Çiçek yaşanan sıkıntıların yerinde çözülmesi gerektiğini vurgulayarak kimi zaman ilçede çözülebilecek bir sorunun Ankara'ya götürülerek zaman kaybı yaşandığına dikkat çekti. Daha sonra mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşları temsilcilerine söz veren Vali Çiçek, aktarılan sıkıntıları salonda bulunan daire amirlerine sorarak en kısa zamanda uygun çözümler üretilmesini istedi.
Bildirdim, yukarı teklif ve yaptım. Yani burada yeni bir yeni e, bir şeyler bulacak değil.
İlk olarak söz alan Yalı Mahalle Muhtarı Halil Köse, D S İ tarafından açılan ve kapatılmayan çukurlar yüzünden sık sık kazaların yaşandığını belirterek şunları söyledi.
Şu an normalde bize Geyikli Barajı'ndan gelen D S İ'nin yaptığı İçme suyu projesinde bize gelen su boruları hat, isale hattı devamlı patlıyordu. Bu kısımda yaklaşık bir kilometresi Kızılağaç tarafında belli yerde, bir tarafı çiftlikle Kızılağaç'ın tam arasında yalı, yalı kenarında kalıyordu. Yalnız şu an tekrardan düzeltmeye geçildi. Yalnız D S İ bu projeye çıktıktan sonra şu an kazılmış olan asfaltın üstünü kimin kapatacağı belli değil. Daha dün akşam bir tane trafik kaza meydana geldi. Aynı şekilde açılan e, kanalın üstünde hiçbir şekilde ön tarafında küçük bir trafik işareti vardı. Araçtan beş kişi sağ çıktı. Yani üstüne de ben geldim. E, daha önce de bir tane büyük tır aynı şekilde yapılan, açılan kanalın içine yattı. Bu konuda şu an ihaleyi alan vatandaş en azından stabilizeyi serip bir şekilde sıkıştırma yaparsa ve üstünün örtülmesini hani birisi alırsa, çünkü biz de yaza geliyoruz. Yazın biz de gözde bir mekanlardan biriyiz. Turizmde olacak. Şu an e, iki gündür hava kuru ve araçların geçtikten sonra insanlar hakikaten tozun içinde yürüyorlar.
Muhtar Köse'nin dile getirdiği sorunu dinleyen Vali Amir Çiçek, sorumlu daire amirine bu yolların ne zaman kapatılacağını sordu. Soruya cevap veren yetkililer bu ay sonuna kadar çalışmaların bitirileceğini, en kısa zamanda bu sorunların giderileceğini dile getirdi.
Sonra tekrar yerinde inceleyeceğim. En kısa zamanda programlayacağız efendim. Durumu biliyoruz. Güvenlikle alakalı firma kendi e, alabileceği önlemleri alıyor.
Bunun üzerine Muğla Valisi Çiçek yüz iki gün süren çalışmalarında Bodrumlulara en küçük bir sıkıntının yaşatılmadığını, ancak bu tür küçük sorunlarda şikayet aldıklarını söyledi. Vali Çiçek, bütün büyük işleri yaptık, böyle küçük işlerde tıkanmayalım, asfaltlama döneminde oralar kapatılsın dedi.
Büyük şeyden, barajdan getirdik ama bunu e, bizler biliriz. E, çünkü kolay değil. Suları kesiyorsunuz, bağlıyorsunuz, bütün su hiçbir vatandaştan, okullardan, hastanelerden sıkıntı gelmeden bu iş e, çözümlendi. Şimdi bağlantılar kuruluyor.
Geçtiğimiz günlerde gündeme gelen İslamhaneleri Mahallesi'nin altyapı sorunları ve vidanjör ücretlerinin pahalı olmasını Vali Çiçek'e ileten Muhtar Ömer Mazı'ya ise MUSKİ yetkililerinden şu cevap geldi. Vidanjör ücretleri genel kurul kararı ile belirleniyor. Vidanjörümüzü de sık sık o bölgeye gönderiyoruz. Altyapı çalışmalarıyla ilgili olarak da İslamhaneleri, Turgut Reis, Akyarlar, Dereköy ve Peksimet bölgesinde proje ihale aşamasındayız. Bu yılın sonuna kadar projeleri hazır olacak ve iki bin on altı yılı içerisinde de imalatına başlayacağız inşallah. Yaklaşık yüz elli milyonluk büyük bir yatırım olacak dedi.
E, bu yılın sonuna kadar e, projeleri hazır olacak.
E, iki bin on altı yılı içerisinde de imalatına başlayacağız inşallah.
Daha sonra söz alan Bodrum Sağlık Vakfı Halkla İlişkiler Müdürü Şafak Yaşar, engelli ve maddi açıdan zor durumda olan ailelerin sorunlarını dile getirdi. Evde bakım hizmetleri konusunda yenilikler yapılması gerektiğini savunan Yaşar, Bodrum'da yaşayan bir ailenin karşılaştığı güçlükleri paylaştı.
Herhangi bir e, akut sıkıntımız yok. Bizim için en önemli mesele ailelerin e, hem e, topluma entegrasyonları hem de ekonomik anlamda ıslah edilmeleri ve sosyal haklardan yararlanmaları.
TÜRSAB Bodrum Şube Başkanı Sevinç Gökbel ise Bodrum'daki ikinci konutların turizm amaçlı kullanılmasının ve korsan taşımacılığın bölgeye verdiği zararı dile getirdi. Amir Çiçek ise konu hakkında geniş kapsamlı bir çalışmanın yürütüldüğünü söyledi. Toplantının sonuna doğru önce Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Cemil Gündüz, daha sonra da Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, böylesi bir toplantının düzenlenmesinden dolayı Vali Amir Çiçek'e teşekkür ettiler.
Onun için ben e, bu güzel toplantı için sezon öncesinde yaptığım sizlere ve Muğla'nın değerli bürokratlarına bir defa daha teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Katılımcıların sorunlarını dinleyerek çözümleri için talimatlar veren Muğla Valisi, muhtarların ve daire amirlerinin çok daha verimli ve çok daha dikkatli çalışmaları gerektiğini ifade etti. Vali Amir Çiçek bazı sivil toplum örgütleriyle basına kapalı olarak toplantıya devam etti.
Belediyenin ve diğer kuruluşların destek vermesiyle olmuştur. Vatandaşımızın destek vermesiyle olmuştur.